Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Multi'deyiz. Truck Simulator Ultimate'deyiz. Ee, şöyle güzel bir sefer yapalım dedik Multi'de. Eğer sizler de bizimle oynamak isterseniz, e, aşağıda Discord linkimiz mevcut.
Sağa dönün.
Oradan bize ulaşabilirsiniz. Eğer linkin süresi geçtiyse hemen, e, mesaj yazın. Altlardan yorumlara yazın. E, ben size linki atacağım. Oh, geliyorlar. Hadi bakalım beyler. Bir kırk bir kilometremiz var. Ee, kısa bir sefer olsun dedim. Neden? Hani, e, çabuk bitsin. Tabii, e, bu seferler
Düz devam edin.
nasıl diyeyim? kırk kilometrede olsa aynı. İşte dört yüz kilometre olduğunda biraz fazla oluyor ama yine de aynı sayılır diyebilirim. Hadi bakalım beyler. Pek fazla sollama yapmasanız çok güzel olur aslında da. Çocuklar dayanamıyor. Oha! Abi ne oldu öyle? Gördünüz mü? Hiçbir şey yapmadım. Ama hiçbir şey. Yol mu yok? Hadi be. Abi herkes teker teker buraya düşüyor. Lan çocuk kaldı. Şuradan yavaş yavaş gitmeye çalışacağım. Şöyle hem ona çarpmayayım, hem de o beni düşürmesin. Abi. Evet beyler. Oyun çok güzel hata veriyor. Ben böyle hata görmedim. Şöyle çekeyim ben fotoğraflarını falan. Bak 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 bak. Tamam tamam artık, tamam durun. Abi bir dakika durun bir. Kıpırdamayın. Şunu fotoğrafları falan çekeyim. Bunlar hep delil, belge. Yol yok diyorlar. Beyler yavaş. <laughs> Ee, bir arkadaşımız orada takılı kaldı şu anda. Dönmeye çalışacağım. Evet, bütün herkes burada zaten. Bütün herkes burada. Sebebi, e, yol yok. Hani bu tür hatalar tabii ki de yeni çıkan oyunlarda oluyor. Hemen yazayım.
Şimdi e, buna bir çözüm bulmamız lazım. Hani bu seferi bitirmemiz lazım. Şuranın şurasında otuz sekiz kilometremiz falan kalmıştı. Dönmeye çalışacağız. Hadi abi devam. Sürekli'nin buradan çıkması lazım. Ama nasıl çıkacak? Baran var. Yavaş yavaş yavaş. Bekle. Yani bu oyun oynayalım dedik. Burnumuzdan geldi. Ben şuradan bir deneyeceğim ya. Geçemem mi? Geçemem. Hadi bakalım. Şuradan deneyeceğim. Ah tamam. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Biri uçtu, biri gelemedi. Diye ben deneyeceğim. Ee, şu taraftan gidelim. Yani kıyıdan kıyıdan gitsek nasıl olur? Görmezse bizi. Şimdi zaten otuz altı kilometre bir şey. Geliyor mu bu çocuklar ya? Yok. Orada kaldılar. Maalesef. Ama çok tuhaf şeyler oldu diyebilirim. Ya bak, bir bakıyorsun yol yok. Bir bakıyorsun siyah ekran veriyor. Bir bakıyorsun düz yolda hani zıplatıyor. Kimler kalmış? Evet, iki kişi kalmış. Şu anda oyunda sağ salim. Geç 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 geç. Hemen hızlı bir şekilde. Abi herkes oyundan çıktı zaten ya. Yani mecbur adam ne yapacak? Şu iç aydınlatmayı açalım bakın. İç aydınlatma efsane değil mi? Hani cidden çok faydası var. Bak kapattım. Açtım. Ama efsane. Hemen yazalım arkadaşımıza. Madem ki istemiş. Yani beyler sizin de böyle başınıza şeyler geliyor mu ya? Acayip fotoğraflar çektim az önce. Hepsini Instagram'da bulabileceksiniz. İlk defa başıma geldi hani multiplayer'da. Bir de kısa mesafe.
Tabii oyunun hataları şu anda olacak ya. O ne biçim dönüyor bunlar ya.
Sola dönün.
Evet, kaç kişi kalmışız? Ee, evet, hala dört kişiyiz. Ha, beni burada göstermiyor. Tamam. Ya, toplamda dört kişiyiz. Yalnız az önce çok çok iyiydi. Yani baya tuhaf şeylere şahit olduk diyebilirim. Pencereyi bir açalım ya. Uzunları da yak. Buradan dönmüyoruz. Ee, iç aydınlatmaya bakalım. Şöyle göstereyim sizlere bilmeyenler için. Mavi. Biz kaçta gidiyoruz ya? Lan yüz yirmiye tak.
Sağdan çıkın.
Kırmızı, sarı, yeşilimsi. Yani hepsi birbirinden güzel renkler. Üstelik ücretsiz olması bayağı hoşuma gitti. İsteyen kullanabilir. İşte aynı ayarları falan yapılıyor. Koltuk ayarları. Şurası da bizim artık klimamız. Hava yavaş yavaş soğumaya başladı. Klimamızı açalım. Bu çantayı hiç kullanmadım daha ya. Biraz abur cubur alıp onu da kullanmayı düşünüyorum. Evet. Baran mı? Baran çıkmış herhalde ya. O da dayanamamış. Ama biz iyi sıyrıldık oradan. Hani o kadar takla atmamıza rağmen cidden efsane çıktık oradan. Çocuğun biri işte yolun altında kaldıydı. O çıkamadı. Evet, bir kişi daha çıkmış. Masadan ayrılıyor. Birer birer dostlar. Kimse dayanamıyor Zuuks Game'in yollarına.
Sağdan çıkın.
Bir sanayiye doğru, evet, bir eleman şu anda sanayiye doğru girdi. Bu arada gerçek hayat modu başlayacak beyler. Her gün e, orijinal gerçek birebir videoları gelecek. Alacağım tüm otobüsleri size soracağım. Ve daha da fazla geliştireceğiz şirketimizi.
Sola dönün.
Ya şu sağ sol dönme işleri, göbekler falan cidden güzel olmuş. Güzel ayarlamışlar. Kuşlar falan var. Hadi ya. Sırf iki yüz elli lira para vermemek için bekliyorum. Ulan bekle sen de ya. Düt düt. Bas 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 bas. Yok artık. Şunların içinden geçelim artık. Bir tek ben kaldım map'te. Herkes maalesef çıktı.
Sağa dönün.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videolarda zaten, e, yavaş yavaş konvoyu toplayacağız. E, sizler de gelmek istiyorsanız Discord'da bekliyorum. Aşağıda link mevcut. Eğer giremiyorsanız yorumlarda belirtin. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.